Bu videomuzda insanın sindirim sisteminden bahsedeceğiz. Sindirim sistemine yardımcı olan organlardan bahsedeceğiz. Sevgili gençler, burada gördüğünüz gibi sindirim kanalı dediğimiz yapı ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsten oluşur. Ağızdan anüse doğru kimyasal sindirim artarken mekanik sindirim azalmış olur. Aynı oranda sindirime yardımcı organlarımız tükrük bezleri, karaciğer, safra kesesi, pankreas olarak sindirim sistemine destek olur. Biliyorsunuz ki bizim besinlerimizin temel bileşenleri karbonhidratlar, proteinler ve yağlar. Karbonhidrat, protein ve yağlarla ilgili bilmemiz gereken şey şu: sindirim reaksiyonları nerede gerçekleşiyor ve nerede bitiyor? Karbonhidratlarla bakacak olursak karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biter. Yağların sindirimi ince bağırsakta başlar, yine ince bağırsakta biter. Gençler, burada bilmeniz gereken önemli olan detay ne? Tüm besinlerin sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Bu önemli bir bilgidir. Karbonhidrat olsun, protein olsun, yağ olsun, besinlerin tamamı ince bağırsakta sindirimini tamamlamış olur. Sindirim kanalının organlarıyla başlayalım dersimize. Ağız diyoruz ilk olarak. Ağız, besinlerin hem fiziksel hem de kimyasal olarak sindiriminin başladığı yerdir. Biliyorsunuz ki dişler yardımıyla besinler fiziksel sindirime uğratır. Yani daha küçük parçalara ayrılır. Bunun yanı sıra ağızda biliyorsunuz ki tükürük dediğimiz sıvı bulunur. Tükürük sıvısının önemi ne? Bir kere tükürük bezlerimiz 3 tanedir. Dil altı, çene altı ve kulak altı olmak üzere 3 çift yani. Ve tükürük sıvısında bulunan özel bir enzim olan amilaz enzimi karbonhidratların kimyasal sindirimini ağızda başlatır. Bu yüzden önemlidir. Bunun yanı sıra dilimiz bulunur ağzımızın içinde. Dilimizde yine besinlerin tadının algılanması, besinlerin bir bulamaç haline getirilmesi, karıştırılması ve besinlerin yutağa iletilmesinde önemlidir. Lütfen benimle beraber dikkat edin. Dişler fiziksel sindirimi gerçekleştirir. Tükürük sıvısı içerisinde bulunan özel enzim amilaz sayesinde karbonhidratların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Dil ise besinlerin tadının algılanması, karıştırılması ve yutağa iletilmesi gibi özel görevlerle görevlendirilmiştir. Dişlerle başlayacağız. Gençler, ağzınıza almış olduğunuz besinlerin koparma, parçalama, öğütülme gibi birçok işlemini dişler aracılığıyla yapıyorsunuz. Dişleriniz taç, boyun ve kök olmak üzere 3 temel kısımdan oluşuyor. Şurada görebileceğiniz gibi taç, boyun ve kök.
3 kısımdan oluşuyor ve dişlerinizin taç kısmı görünen kısmı, ağzınızı açtığınızda dışarıdan görünen kısmı. Boyun kısmı dişinizin diş etiyle çevrili olan kısmı. Şurada zaten çok net olarak görüyorsunuz ki etrafında diş eti var. Diş etiyle çevrili kısmı. Kök kısmı ise bol miktarda kan damarı ve sinirin bulunduğu çene kemiğine gömülü olan kısımdır. Çene kemiğine gömülü kan damarı ve sinirler aracılığıyla dişin metabolik faaliyetini sürdürdüğü kısımdır. Dişe bakacak olursanız diş en dıştan içe doğru da 3 tane tabakadan oluşur. Mine, dentin ve pulpa. Bu yapılarda yine dişin tabakalarıdır. Mine tabakası sert tabakadır, dayanıklı olan tabakadır. Dişin en dış kısmında bulunur ve taç kısmı örter, beyaz olarak gözlemlenir. Tabii ki bu yine genetik faktörlerle beyaz, sarı ve sarı ile beyaz arasında renk tonları da olabilir. Dentin, minenin hemen altında bulunan kemik yapıdır. Bakın dentin dediğimiz bölge kemik yapılıdır. O yüzden dentin tabakasının herhangi bir şekilde farklı bir dokuya ait olduğunu düşünmemelisiniz. Pulpada kan damarı ve sinirlerin bulunduğu, bakın diş kökü dediğimiz kısmın bulunduğu kısımdır aslında. Bol miktarda kan damarı ve sinir geçer. Böylece dişin çene kemiğine oturduğu bölümde kan damarı ve sinirler aracılığıyla faaliyetini sürdürmesini gerçekleştirmiş olur. Peki gençler, dişin hemen ardından inceleyeceğimiz bir başka yapıda tükürük. Şu anda kulak altı, çene altı, dil altı olmak üzere 3 çift tükürük bezimizin olduğunu söyledik. Tükürük dediğimiz sıvıda amilaz adı verilen özel bir enzim bulunduğunu biraz önce ifade ettik. Amilaz, diğer adı ptialin, karbonhidratların sindirimini gerçekleştiren bir enzimdir. Bunun yanı sıra da mukus bulunur. Bu da ağız içi nötralliği sağlamış olur. Tükürüğün genel yapısına bakacak olursanız ağız içi nötrallik için, yani pH için tabii ki mukus. Bunun yanı sıra su, karbonhidratların sindirimini sağlayan amilaz enzimi ve çeşitli iyonlar tükürük sıvısının yapısında bulunur. Unutmayalım ki tükürük dediğimiz sıvı pH'i nötre yakın olan sıvıdır. Nötr değerde reaksiyon gösterir. Peki vücudumuzda tükürük ne işe yarar? Görevi nedir? Bir kere vücudumuzdaki ilk görevi tükürüğün karbonhidratların sindirimini sağlamasıdır. Amilaz enzimi sayesinde karbonhidratları kimyasal sindirime uğratır ama kimyasal sindirim asla burada bitmez. Sadece karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatır.
Ağız içinin aynı şekilde nemli kalmasını ve ağzımıza alınan besinlerin yumuşatılmasını sağlayan da yine tükürük salgısıdır. Bu yüzden tükürük sıvısı önemlidir. Tükürükte bulunan bir diğer enzim ise lizozim enzimidir sevgili gençler. Lizozim enzimi antimikrobiyal etki yapar. Bu etki ne demek? Diyelim ki siz dışarıda satılan besinleri aldınız ve tükettiniz. Bu besinlerin üzerinde sizin göremediğiniz, gözle göremediğiniz çeşitli mikroorganizmalar vardı. Bu mikroorganizmalar ağıza alındığında tükürük içerisindeki lizozim enzimi tarafından yok edilir ve böylece vücuda antimikrobiyal etki yapmış olur. Tekrar tekrar söyleyelim. Ağızda sadece ama sadece karbonhidratların kimyasal sindirimi vardır. Protein ya da yağların kimyasal sindirimi ağızda gerçekleşmez. Bu yüzden ağızda meydana gelen bu kimyasal sindirim önemlidir. Karbonhidrat dediğimiz yapı ne? Peki hangi karbonhidrat molekülünden bahsediyoruz? Bu konuda da netleşelim. Bitkisel olan depo polisakkaritimiz nişasta, hayvansal olan depo polisakkaritimiz glikojendir. Sevgili gençler, bu ikisi, yani bu iki polisakkarit molekülüne de amilaz enzimi etki eder ve reaksiyona uğratır. Lütfen dikkat edin, soru bankaları size selüloz verecektir. Selüloz içeren lifli besinlerden bahsedecektir. Selüloz sağlıklı bir diyetin çok önemli bir parçasıdır. Ancak selüloz vücudumuzda sindirime uğratılamaz. Çünkü selülozu sindirime uğratacak selülaz enzimi vücudumuzda bulunmaz. Bu da önemli bir bilgidir. İşaretlemenizi tavsiye ederim. Çiğneme dediğimiz olay istemli olarak başlar. Siz ağzınızdaki çiğneme işini işlemli olarak başlatırsınız. Ancak bir refleks olarak devam eder. Sizler yemek yemeyi sürdürseniz de, konuşmayı sürdürseniz de farkında olmadan çiğneme işlemini de devam ettirirsiniz. Yutak, ağızla burun boşluğunun bulunduğu bölgede, yani üst tarafında ağız, şöyle söyleyelim. Yutağın üst bölgesinde ağız, alt bölgesinde burun boşluğunun olduğunu söyleyebiliriz. Yemek borusuna ve soluk borusuna açılan bir bölgeden bahsediyoruz aslında. Yutak yemek borusuna açılan bölgedir. Geçittir yani. Ve burada yemek borusuyla soluk borusunu birbirinden ayırmaya çalışan özel bir kapakçık bulunur. Epiglotis, gırtlak kapakçığı. Siz yutkunma olayını gerçekleştirdiğinizde, yani en basit bir tükürük yuttuğunuzda ya da bir besin yuttuğunuzda epiglotis gırtlak kapağı soluk borusunu kapatır, yemek borusunu açar. Böylece besinlerin soluk borusuna kaçmasını engellemiş olur. Aynı şekilde gençler, nefes alıp verdiğiniz esnada da gırtlak kapakçığı epiglotis yemek borusunun üzerini kapatır, soluk borusunu açar. Böylece soluk alıp verme işlemi devam etmiş olur. Sevgili gençler, yutakta herhangi bir enzim salgısı yoktur. Herhangi bir kimyasal sindirim yoktur. Sadece ve sadece yutak besinleri yemek borusuna iletir. Amacı bir köprü vazifesi görmektir. Yemek borusu aracılığıyla besinlerin mideye ulaştırılmasını kolaylaştırmaktır.
Yemek borusu yutakla mide arasında kalan bölümdür. Yaklaşık 25 santimetre uzunluğunda olduğunu söylüyoruz. Ancak C şeklinde bir yapıdır. Bu C şeklinde yapı yemek borusu, hemen sırtında da soluk borusu bulunur. Bu iki boru birbirine yaslanmış biçimde gövdemizde yer alır. Soluk borusu yemek borumuzdan daha kısadır. Çünkü yemek borumuz iç organlarımıza, yani midemize kadar uzanmak zorundadır. Yemek borusunun içerisinde de herhangi bir kimyasal ya da fiziksel sindirim gerçekleşmez. Ancak yemek borusu için şunu söyleyebiliriz. Peristaltik hareket dediğimiz bir hareketle, yani bir kasılıp gevşeme hareketiyle besinlerin mideye ulaştırılmasını sağlar. Şuradaki şekle lütfen dikkat edin. Şekilde lokmanın büyüklüğüne göre yemek borusunun etrafını saran düz kasların kasılıp gevşediğini ve böylece lokmanın mideye doğru inişi sırasında geçişine izin verdiğini görüyorsunuz. Ardından lokma geçtikten sonra tekrar bu alanın düzleştiğini görüyorsunuz. Biz buna peristaltik hareket adını veriyoruz. Ne demek? Besinlerin yemek borusu aracılığı ile mideye iletilmesi sırasında düz kasların kasılıp gevşemesiyle ortaya çıkan hareket demek. Tekrar ediyorum. Besinlerin yemek borusundan mideye ulaştırılması sırasında mevcut düz kasların kasılıp gevşemesiyle ortaya çıkan harekete peristaltik hareket adı verilir. Dıştan içe doğru bakacak olursanız bir enine kesitine bağ doku, halka şeklinde ya da boyca uzun uzanan düz kaslar ve mukoza tabakasından oluşur. Mukoza tabakası yemek borusunun içinde bulunan tabakadır. Mukus tabakasıdır. Öyle düşünün. Yemek borusunun iç ortamını daha nemli bir ortam yapar. Böylece besinlerin aslında kayarak da mideye ulaşmasını kolaylaştırmış olur. Bu yüzden de bu mukus salgısı yemek borusunun içinde önemlidir. Mide bir diğer sindirim sistemi organımız. Sevgili gençler, midede diyaframın altında bulunan J şeklinde bir organ olduğu söylenir. Karın boşluğunuzun hemen sol üst tarafındadır. Yaklaşık hacmi 1,5 litredir ama bu hacmin tamamını kullanmak durumunda değiliz. Midenin görevi nedir? Mide besinleri geçici olarak depolama işlemi yapar. Kısa süreli olarak besinleri bekletir. Ayrıca midenin etrafında bulunan düz kaslar kasılıp gevşeme hareketi sayesinde besinleri fiziksel olarak sindirime uğratır. Bakın bu önemli bir bilgi. Çünkü biz mide dediğimiz zaman aklımıza kimyasal bir sindirim geliyor haklı olarak. Ama midede bulunan düz kasların kasılma ve gevşemesi aynı oranda fiziksel sindirimi de gerçekleştiriyor. Çünkü besinlerin bu kasılma gevşeme hareketiyle mide içinde bir bulamaç halinde bir araya geldiğini biliyoruz. Bir diğer bilgi, midede kimyasal sindirimin başladığı besin molekülü proteinlerdir. Proteinler kimyasal sindirimine midede başlar. Mideye ulaşana kadar herhangi bir şekilde kimyasal sindirime uğramaz.
Sevgili gençler, bir mide görüyorsunuz. J şeklinde J'yi andıran bir yapı olduğunu söylemiştim. Midenin yemek borusuyla bağlantılı olan kapısına kardiya, ince bağırsakla bağlantılı olan kapısına pilor adı verilir. Ve bu yani giriş ve çıkış, bu iki kapı arasında, kardiya ve pilor arasında kalan bölüm bizim için mideyi ifade eder. Gençler, mideye baktığımız zaman midede bazı özel yapılar var. Peki mideden salgılanan hormonlar var, mideden salgılanan enzim var, mide öz suyu var. Bunlar bizim için önemli kavramlar. Bu önemli kavramları netleştirecek olursak, midenin iç yüzeyinde bulunan epitel dokudan mide öz suyu salgılanır. Mide öz suyu bizim için önemli bir yapıdır. Neden önemli bir yapı? Çünkü içerisinde pepsinojen enzimi bulunur, hidroklorik asit bulunur, mukus bulunur ve süt çocukları için özel olan lap enzimi bulunur. Gençler, hidroklorik asit, bakın isminden bile belli. Midenin içerisinde bulunan sıvı, yani mide öz suyu, mide alanı pH olarak asidik pH'da reaksiyon gösterir. Öyleyse midede bulunan reaksiyonlar asidik ortamda gerçekleşir. Bu açıdan mide öz suyundaki hidroklorik asit önemlidir. Mide asiti diye de isimlendirebileceğiniz bir yapıdır. Pepsinojen enzimi proteinleri sindiren bir enzimdir. Proteinlerin kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Lütfen şuradaki ojen ekine dikkat edin. Ojen yazıyor olması bunun bir zimojen olduğunu gösterir. Zimojen olduğuna göre inaktif bir enzimdir ve aktifleşmesi gerekir. Aktifleşmesi için de kesinlikle ama kesinlikle hidroklorik asit reaksiyona girer. Hidroklorik asit, şöyle yazmaya gayret göstereceğim sevgili gençler sizler için. İnaktif haldeki pepsinojen enzimini alır. Çok özür diliyorum. Şöyle göstermeye çalışacağım. Aktif bir pepsine dönüştürür. Bakın bu dönüşüm tamamen hidroklorik asit sayesinde gerçekleşir. Hidroklorik asit inaktif olan pepsinojeni aktif bir pepsine döndürmüştür diyebiliriz. Şimdi hidroklorik asitin görevlerini konuşacağız sizlerle beraber. Biraz önce aslında ifade ettik dolaylı olarak. Şimdi genel anlamda 4 başlık altında toplayacağız. Sevgili gençler, hidroklorik asit adı üstünde mide içinin asidik olmasını sağlar ve mide asidi diye isimlendirebileceğimiz bir asittir. Mide içerisinde bulunan asit özellik gösteren bu yapı aslında besinlerle vücudumuza girmiş olan tükürük salgımızdaki lizozim enzimi tarafından öldürülemeyen, yok edilemeyen mikropların da öldürülmesini sağlar. Lütfen dikkat edin. Bağışıklık sistemimizin nasıl çalıştığını önemseyin. Önce ağız yoluyla almış olduğumuz besinlerde lizozim enzimi aracılığıyla ne yapıyoruz? Antimikrobiyal bir mikrop öldürme işlemi yapıyoruz. Eğer mikropların tamamını öldürememişsek besinler yoluyla mideye giden bu mikropları midede hidroklorik asidin etkisiyle yok etmeye çalışıyoruz ve bağışıklığı devam ettirmeye gayret gösteriyoruz.
Aynı şekilde biraz önce söylemiştim. Pepsinojen enzimini aktif bir pepsine dönüştürür. Onu aktifleştirmekle görevlidir ve proteinleri denatüre ederek, yani proteinleri kimyasal bir sindirime uğratarak da reaksiyonu devamlılığını sağlamış olur. Gençler, burada önemli olan bir başka başlık da şu. Midemizin kendisi de protein yapılı. Proteinleri sindiren özel enzimler sentezliyor. Peki neden midemiz bu enzimlerden zarar görmüyor? Gençler, protein yapılı olan midemizin proteinleri sindirmek için ürettiği enzimlerden zarar görmemesinin ilk sebebi proteinleri sindiren enzimin, pepsin enziminin pepsinojen olarak inaktif salgılanmasıdır. Aktif olarak değil de inaktif olarak salgılanması önemlidir. Çünkü pepsinojen aktif olmadığı için aktif bir pepsine dönüşmediği sürece mideye zarar vermeyecektir. İkinci öncülümüz mide iç yüzeyinin epitel hücrelerinden salgılanan mukusun bulunması. Mukus bulunduğu için ne yapar? Midemiz kendini koruyucu bir etki göstermiş olur. İçerisindeki enzimlere, içerisindeki hidroklorik asite karşı bu mukus midemizi korumakla görevli olan yapıdır. Ve mide içi mukoza tabakasının da böylece zarar görmesi, midenin delinmesi engellenmiş olur. Gastrin ve enterogastrin adı verilen iki tane hormonun salgılanması yine midenin böyle bir sindirime uğramasını engeller. Peki bu hormonlar ne? Gastrin dediğimiz hormon mideden salgılanır gençler. Mideden salgılanır ve midedeki reaksiyonların hızlanmasını sağlar, pozitif etkilidir. Enterogastrin dediğimiz hormon ince bağırsaktan salgılanır. Mide hareketlerini yavaşlatır, negatif etkilidir. O yüzden bunlar birbirine antagonist, yani zıt çalışır. Şimdi geldik mide enzim salgılarken gerçekleşen etkiye. Midede gerçekleşen ilk etkimiz sevgili gençler hormonal etkidir. Mide bezlerinden salgılanan biraz önce de ifade etmiş olduğumuz gastrin hormonu mideyi çalışması için uyarır. Ve midenin çalışmasını uyararak mide içi mide öz suyunun salgılanmasını ve böylece de metabolik aktivitenin yani enzimatik faaliyetin başlamasını gerçekleştirmiş olur. Bir diğer etki bizim için sinirsel etkidir. Sinirsel etki herhangi bir şekilde dış ortamdan almış olduğunuz bir besin kokusu, bir besin tadı, sinir sisteminizi yani merkezi sisteminizi uyarır ve sinirler aracılığıyla midenize bu uyarı gelir. Sizin herhangi bir şekilde besin alacağınızı ya da bu besini parçalayacağınızı düşünür. Bu yüzden de midenin çalışmasını hızlandırır.
Bir diğer etkimiz mekanik etkidir. Gençler, bu da besin yediğinizde ortaya çıkan etkidir. Midenize gelen besinler mide duvarına temas eder. Mide duvarına temas ettiğinde mide artık salgı yapar. Böylece hormonal, sinirsel, mekanik olmak üzere midede 3 tane temel etkinin varlığından bahsettik. Şu anda föyünüzün değişmesini bekliyorum ki değişti. Gençler, şimdi 3 tane burada aslında sindirim sistemi hastalığı görüyorsunuz. Reflü, gastrit ve ülser. Bunları tek tek açıklamış olalım. Reflü dediğimiz yapı midenin üst kapağının, yani kardiya kapağının problemli olması sebebiyle, yani bozulması, çalışmaması sebebiyle asitle bulanmış olan kimusun, yani asitle bulamaç haline gelmiş olan besinin yemek borusuna kaçmasıdır. Yemek borusunu bu asit özelliğin tahrip etmesidir. Biz buna reflü adını veririz. Mide iç yüzeyinin mukus yapılı olduğunu ve bunun mide için koruyucu bir etki olduğunu söylemiştik. Bu koruyucu etki de işte mukus tabakasının iltihaplanması bizim için gastrit adını alır. Gastrit bu mukoza yüzeyinin iltihabıdır. Eğer bu mide ya da ince bağırsaktaki mukoza tabakası özel bir bakteri tarafından, bakın burada da görüyorsunuz Helicobacter pylori, bu özel bir bakteri tarafından gerçekleşiyorsa da biz bu hastalığa ülser adını veriyoruz. Sevgili gençler, lütfen unutmayın. Mide öz suyunda bulunan pepsin sadece ama sadece proteinlerin kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Midede mekanik ve kimyasal sindirimler sonucunda oluşturmuş olduğumuz o asitli yapıya da, o asitli bulamaça da kimus adı verilir. Elimden geldiğince şuraya yazmaya gayret göstereceğim. Gençler, vagus sinir aracılığıyla mideye uyarı gelir. Derste olsaydım da eminim yazardım. Vagus sinirinin uyarısıyla mide uyarıyı alır ve mideden gastrin hormonu salgılanır. Gastrin hormonu salgılanır. Gastrin hormonu yine mideyi uyarır. Ve yine mideyi uyararak mide iç yüzeyindeki epitel hücrelerinden mide öz suyunu salgılatır. Siz mide öz suyunun içerisinde hidroklorik asit olduğunu biliyorsunuz. Pepsinojen olduğunu biliyorsunuz. Süt çocuklarında LAP enziminin bulunduğunu biliyorsunuz ve mukusun var olduğunu biliyorsunuz. Bir sonraki dersimde ince bağırsağı ve kalın bağırsağı sizlere anlatmış olacağım.